Merhaba arkadaşlar. Demin yayın sırasında gelen notu görünce yeni bir canlı yayın açmamazlık yapamazdım. Evet, şimdi Afra Saraçoğlu'nun evine hırsız girdiğini konuşmuştuk. Onunla ilgili bir detay daha var size vermek istediğim. O demin gelen notta yazan detay, onu da anlatmam lazım. Çünkü ben de sizlerin Afra Saraçoğlu'nu çok sevdiğini, Mert Ramazan Demir'i çok sevdiğini, onların iyiliğini istediğinizi hep her zaman biliyorum. Ve sizlerin sevgisiyle zaten, sizlerin duasıyla bu çocuklar ayakta durabiliyor. Çünkü onları o kadar çok kıskanan, onları o kadar çok çekemeyen var ki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir bir buçuk senede yıllardır piyasada olan oyuncuların geldiği, başaramadıklarını başardılar ve zirveye ortak oldular her ikisi de. Erkeklerde Mert Ramazan Demir konuşuluyor. Oyuncular dünyasında, kadınlarda da Afra Saraçoğlu konuşuluyor. Sadece işlerini iyi yapmıyorlar, aynı zamanda yüksek karakterli insanlar, düzgün insanlar. O yüzden de ben de bir abileri olarak onları her zaman destekliyorum. Ve Esma Okan, merhaba Bilal abi. Acaba Afra'nın evine gerçekten hırsız girmiş mi? Doğru mu bu haber? Doğru. Doğru. Evet, Afra Saraçoğlu evine hırsız girdiğini, hiç evinize hırsız girdi mi? Öncelikle bunu sorayım. Ben bunu bir komşumda yaşadım. Benim başıma gelmedi çok şükür. Çünkü ben hep alarm, yıllardır alarmı eksik etmem evimden. Ve hep alarmı kurarım evden çıktığım zaman. Hırsızlar zaten bilirler hangi evde alarm olduğunu. O yanıp sönen o ışığı gördükleri zaman kapının üzerinde ya da binanın dışında asla o eve yaklaşmazlar. Çünkü yaklaşırlarsa, alarm çalarsa biliyorlar ki polis 5 dakikada orada. Evet, hiç evinize hırsız girdi mi? Eve hırsız girmesi demek insanın cebinden bir şeyin alınması, insanın mahremiyetine birisinin ortak olması, bir başkasının sizde ne varsa ne yoksa onu görmesi, ortaya dökmesi ve işine yarayanları alıp gitmesi demek. Evde bulunan bazı eşyaların kırılıp kırılıp dökülmesi demek. Evin alt üst olması demek. Evin içinde sanki adeta bir tank girip gezmiş gibi darmadağın olması demek. Allah hiç kimsenin başına vermesin. Hırsızlardan Allah herkesi korusun ve size ait olan kıymetli eşyaların alınıp gitmesi demek.
Afra Saraçoğlu neden böyle bir olay yaşadığının şokunu sorgularken, yaşarken, üzülürken, kahrolurken elbette çok da gözyaşı dökmüş. Ve Mert Ramazan Demir en yakınındaki insan, annesinden sonra en yakını olan insan Mert Ramazan Demir, sevgilisini teselli etmek için elinden gelen her şeyi yapmış. Sürekli ağlayan Afra Saraçoğlu'nun gözyaşlarını elleriyle silmiş Mert Ramazan Demir ve onu sakinleştirmek, teselli etmek için bayağı bir çaba göstermiş. Elbette Afra Saraçoğlu'nun okuyayım, bizim komşunun da evine hırsız girmişti diyorlara. Yıllar önce kendi yeğeniydi bir de, vay canına. Yorumları da okuyun diyorlara. Okuyorum. Elizabeth Gutierrez Rodriguez. Elizabeth Gutierrez Rodriguez. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Hakan'la Hande'yi soruyorsun da İspanyolca bilmiyorum. Bakarım sonra. Ayşegül Deniz, Mert abim benim ya. Elizabeth Afra, Nara ve Afra evdeyken hırsızla karşılaştıydı. Allah korumuş ya. Evdeyken hırsızla karşılaşmak ne demek arkadaşlar? Allah korusun ya, öyle şey olabilir mi hiç? Ve bu yaşanan şok üzerine dakikalarca ağlayan, dakikalarca gözyaşı döken Afra Saraçoğlu'nu çok sevdiği erkek, çok sevdiği insan, kendisine en yakın bulduğu nefes, Mert Ramazan Demir, sevgilisi, aşkı, hayatı, her şeyi, biricik aşkı Mert Ramazan Demir teselli etmiş, gözyaşlarını parmaklarının ucuyla silmiş, yanaklarına öpücükler kondurmuş, giden mal olsun, Allah beterinden saklasın diye teselli etmiş. Afra Saraçoğlu'na şunu söylemek istiyorum. Afra, geldiğin yer çok güzel bir yer. Allah sana bütün kapıları açıyor ve senin yükselmen başarınla birlikte, dürüstlüğünle birlikte insanları tabii ki şaşırtıyor ve bazıları da seni kıskanıyor. Bu doğal olabilir, insanlık hali. Her insanın yaratılışında kıskançlık vardır ve bu da nazar olarak sana döndü belli ki. Nazara geldin. Bunu böyle kabul et ve dua et. Allah sağlığına bir şey vermedi. Allah sağlığından bir şey almadı. Allah bununla inşallah bununla biter, bununla geçer. Başına gelen en kötü olay bu olarak kalır. Bundan sonra inşallah hiç böyle bir şey yaşamazsın. Ama önlemlerini alman şart. Önlemlerini alman şart. Konuşacakmışsınız Survivor diyor. Survivor konuştum, yükledim bir tane video. Ama bir tane daha video çekmek istiyorum. Survivor'la ilgili bir video yükledim arkadaşlar.
Sema diskalifiye olacak mı, olmayacak mı? O konuda bir video yükledim. Kendi fikrimi de söyledim. Muhakkak şikayetçi olsun Afra. Elbette. Polisler zaten gereken soruşturmaya başlamışlar. Sema biliyorsunuz Pınar'ın üzerine yürüdü. Pınar'a bayağı bir temasta bulundu. Fiziksel temasta bulundu Sema. Nara, onunla ilgili bir video çektim. Onu izle mutlaka. Afra Saraçoğlu, Bilal abi merhaba. Merhaba Afra Saraçoğlu. Afra Saraçoğlu. Evet. Ve bu arada Mert Ramazan Demir'in önceki akşam Mert Ramazan Demir'in şoförüyle ve menajeriyle başına gelen olayla ilgili, muhabirlerle yaşanan o olayla ilgili haberler köpürtülüyor. Arkadaşlar bırakın çocukları, rahat bırakın. Mert Ramazan Demir'i de rahat bırakın. Afra Saraçoğlu'nu da rahat bırakın. Yani bu çocukları çok fazla incitmeyin, incitmeyin. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir düzgün insanlar. Sizler de neyin ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Elbette sizlere haber lazım. Ama daha fazla kaşımayın konuyu, daha fazla deşmeyin. Miray olduğunu, Miray Kaya olduğunu yanındaki kadının bal gibi biliyordunuz sevgili muhabir arkadaşlar. Bırakın bu konuların üzerine gitmeyin. Zaten gitseniz de bir şey elde edemezsiniz. Mert Ramazan Demir'in ne kadar düzgün bir karakter olduğunu sizler eğer haber yapmak istiyorsanız, hani Roma'dan gelen var ya, Roma'dan gelen, İtalya'dan gelen, adını bile unuttum. Benim için hiç değeri olmadığından mıdır? Yoksa kendisi gazetecilere hiç konuşmadığından mıdır? O kişiyi bulun, onun peşine düşün, onunla ilgili haberler yapın. Mert Ramazan Demir'i rahat bırakın, olur mu? Yani düzgün insanlardan yanlış haberler üretmek doğru değil, olmaz. Bunu da böyle abiniz olarak, meslekte magazin gazeteciliğini yapan en kıdemli gazeteci olarak bunu size tavsiye ediyorum. Bunu sizden diliyorum. Düzgün yaşayan, düzgün işini düzgün yapan oyunculara aksine destek olmanız lazım diye söylüyorum. Can Yaman dedin Nara, evet. Benim için hiç önemi yok Can Yaman'ın. Afra aldatmış diyorlar. Yok öyle bir şey Nara, yok öyle bir şey. Onu derler, çekemeyenler bin tane şey uydururlar. Bilal Bey, reyting kaybı olan da Yalı Çapkını maddi ziyan görür mü? Bilmemden soruyorum. Yapımcı görür tabii. Anlaşmayı, oyuncular anlaştıkları parayı alırlar. Bilal abicim, senin magazini çok seviyorum abicim. Bilal Bey, Afra'nın kardeşi var mı? Abisi, ablası. Çok dürüstsün ve yorumların harika diyor ME. Evet, teşekkür ediyorum. Bu arada Afra Saraçoğlu, aynen Bilal abi çok haklısın. Teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili Tatil planını şimdiden yaptıklarını duyuyorum. Önümüzdeki yaz mevsimi için şimdiden Mert Ramazan Demir'in sevgilisine bir sürpriz hazırlayıp bir mavi tur ayarlama gayreti içinde olduğunu, 20 gün arkadaşlarıyla beraber, en yakın arkadaşlarıyla beraber bir teknede mavi tura çıkmayı Mert Ramazan Demir'in istediğini duyuyorum. Bir de yurt dışı ile ilgili bir düşüncesi var. Hepsini konuşacağız. Ne zaman evlenecekler abi? İnşallah en kısa zamanda. Afra tek çocuk galiba. Afra Saraçoğlu çok güzel. Evet, Afra tek çocuk arkadaşlar. Afra Saraçoğlu çok güzel. Kalbi güzel olsun. Yüz güzelliği, bunlar hepsi gelip geçici. Fiziki güzellik hepsi gelip geçici arkadaşlar. Yani kalbi güzel olsun. Kalbi güzel bu insanların. O yüzden de ben onların arkasındayım. Nara da şaşırmış emojileri attı. Peki arkadaşlar, bu video da yüklensin. Yine konuşacağız. Olur mu? <laughs> Evlenirlerse dizi biter diyor. Peki, görüşmek üzere.